Bir gün Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sahabeleriyle beraber sohbet esnasında sahabesine dönerek şöyle bir sual buyurdular. Ey ashabım, müflis kimdir biliyor musunuz? Sahabe bu soruya şöyle cevap verdiler. Bizce müflis parasını, malını, mülkünü ve zenginliğini kaybeden kişidir ya Resulallah deyince Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ümmetimden müflis şu adama derler ki, bir Müslüman kıyamet günü Allah'ın huzuruna çıkar. Kıldığı namaz, tuttuğu oruç, verdiği zekatlarla pek çok sevap kazanmıştır. Dünyada yaptığı bütün ibadet ve iyiliklerin sevabıyla kıyamet gününde Allah'ın huzuruna gelir. Bu adam dünyada birçok ibadet ve hayırlar yapmış. Birçok güzelliklerde bulunmuş. Birçok itaat taatı var. Lakin başkalarına zulmetmiş. Kimini dövmüş, kiminin gönlünü kırmış. Şuna buna eliyle ve diliyle eziyet etmiş. Kaş göz işaretleriyle insanları alaya almış, haklarında ileri geri konuşmuş, yalanlarla, iftiralarla karalamış, lekelemiş, sıkıntıya sokmuş. İşte bu hak sahiplerinin hepsi o adamın etrafında, o adamın çevresine toplanacaklar, haklarını isteyecekler. Diyecekler ki ya Rab, bana dünyada şöyle yaptı, hakkımı al diyecekler. Davacı olacaklar. Allah bunun hayır ve iyiliklerinden hasıl olan sevapları hak sahiplerine taksim edilecek. Tek tek her hak sahibi hakkını alacak. Fakat borcu yine kapanmayacak. Nihayet onların günahlarını bunun üzerine yükleyecek ve böylece dağlar kadar sevapla gelen adam şimdi dağlar kadar günahla cehenneme doğru gidecek. İşte müflis adam, iflas eden adam budur. Yani başkasının hakkını, hukukunu çiğneyen, zulmeden, gıybetini yapan, iftira eden, insanların kalbini kıran, başkasının hakkına tecavüz eden, eliyle ve diliyle Müslümanları rahatsız eden kişi, hak sahiplerinin hakkını ödemeden, onlarla helalleşmeden Allah'ın huzuruna giderse iflas edenlerden olacaktır. Kıldığı namaz, tuttuğu oruç, ifa ettiği hac, verdiği sadakalar ve yaptığı bütün ibadet ve taatlar onu iflas etmekten kurtaramayacaktır. İşlemiş olduğu salih amellerin tamamı heba olacaktır. Kul hakkı, İnsanlara söz ve davranışlarla zarar vermek, onların maddi ve manevi haklarına saygılı olmamaktır, yalan söylemektir, adaletli davranmamaktır, kişilik haklarına saldırmaktır, bir kişinin maddi varlığına zarar vermek, gıybet etmektir.